Şimdi bakın şöyle diyelim. O zaman şimdi Türkiye'nin nüfusu 13 milyonken 13 milyon nüfusu var iken Türkiye... Hangi yıldan bahsediyorsunuz? Bakın Lozan'dan bahsediyorum. Türkiye nüfusu 13 milyondu. 45 ton yıllık altın üretebilirdi. 45 ton yıllık altın üretebilirdi. Şimdi ne iş şey yapıyordu? Şu anda nüfus 85 milyon. Kişi başına ne geliyor? 500 gram altın geliyor devletin. Kişi başına değil hane başına geleceğiz. Bu nedir? Nereden bulacaksın altın? Sana müsaade etmiyorlar. Hala Lozan'la elini kolunu bağlamışlar. Tayyip'in çocuğu gitti. Tayyip'in çocuğu gitti. E, damadı gitti. O şeyde 580 ton altını kaçırmışlardı İngiltere, Fransa'ya. Onu aldı geldi adama hırsız dedi. Adama hırsız dediler tamam. ya. Adam gitti 560 ton altını buraya getirdi. güne kadar Ayakkabı yapılan... Ayakkabı kutuları olaylarını hatırlıyorsunuzdur. Ya, hani Onun, o yüzden demiş olamazlar hani mı? bakınız. Şimdi o altınları bu Türkiye'ye getirmek için her kim kalktı sahaya bu ülkede itilal yapıldı. Her hangi hükümet kalktı sahaya itilal yapıldı. en başa Sairin dönmek gitti. Tereyağından gibi aldı geldi. Bunu bana sormayın. Bir eski devlet bakanı vardı bizim. Mardınlı neydi adamısın ya? Şu an yaşıyoruz. Onlar da, programlarda evet, da söylüyor. Ben, biz diyor ya ben diyor parayı ben getirmeye kalktım. Diyor, evet. İtlal provalar yapmaya başladılar. Ben diyor. Merak ettim kim bu lider? Ya şeyim Türker, Türker şey. Masum Türker. Masum Türker'in aç bütün videolarını izle bak şey o anlatıyor. O CHP'nin başbakanlığını yaptı. CHP'nin genel başkanlığını yaptı. Adam anlatıyor. Ben anlatmıyorum. Bir boş Peki bu şey gazeteci yanlış. Ama biz bakın ben kızım hayatta hayatım hayatım araştırmayla geçti. Hayatım araştırmalara geçti. Yazdım, çizdim. Yazdıklarımı çizdiklerimi bir yenmediler. Lanet olsun dedim. Bu yapmıyorum. Döndüm ticarete başladım. Arkadaşım hala... devam et. Et. Hala ediyorum hala. Devam etmek istiyorum. Müsaadeniz, ikiniz de cevaplayabilirsiniz. Hala. Şimdi vatandaş sorduğumuz zaman diyor ki tamam. kemer sıkmaktan kemerde delik kalmadı. Biz Havrum. neden hükümeti destekleyelim Yavrum. ki? Peki Sorumu ben, anlayabildiniz mi? Peki ben anlayabildim. İnsanların artık yaşam savaşı içerisinde olduğunu fark ettim. Bu millet bakın şöyle fazla uzağa gitmesin. Marmara depreminde biliyoruz. 14 milyonun tamamının yeri yurdu yıkıldı depremi de biliyoruz. Bu kayısı etsinler. Marmara depreminde benim şey halamın çocuğu şey eee söyle halamın söyle kayın biraz derdi. şey vardı İmar Bakanımız şöyle Kore, Milliyetçi Hareket Partisi Koray, Aydın, Aydın, Aydın vardı. Koray Aydın vardı Adamı hırsız dediler soydu memleket. Efendime söyleyeyim şey işçinin memur maaşını ödeyecekler. Memur ödeyecek işçinin memur maaşı yok. Dışarıdan gelen yardımlarla böyle işçinin memuru maaşı ödediler. Bitmiş iflas etmiş 2002'de bir devlet. Öyleydi, Düşünün 2002'de bu, iflas bu, etmiş bu, bir devlet yavrum. Biz gecede bir kararda bak 400 milyar dolar gitti kardeşim. Bak 400 milyar Ben ekonomi da... muhabiriyle yaptım. Şu an haber sisteminde var. Ben gerçekten şu ülkenin ayakta durması hepimizin geleceği demektir. Dünya ülkeleri eğer bize gerçekten saldırıyorsa, saldırıyorsa Ben hiç sorduğum soruların cevabını Onu da söyleyeceğim ben. Onu da söyleyeceğim. Bak o da, şimdi O da bile benim bildiğim kadarını. Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan TÜSÜYAT'a geçenlerde seslendim tekrar yeniledi. Dedi ki ey TÜSÜYAD, Türkiye Cumhuriyeti'nin sanayileşme ve gelişmesiyle, ekonomisi ile ilgili sekte idaresinin üretimini yapan insanlar değil mi? O birim, kurum. Bu kurum ne diyor? Sizin işiniz istihdam üretmek. Ülke için çalışanı ve diğer şeyler üretmek. Yani ekonomi sizin elinizde. Dümen sizde. Siz ben diyor bakayım. size destek vereceğim. <laughs> Bak destek vereceğim. Siz diyor işinize bakın. Dışarıyla, içeriyle mevcut iktidarı yıpratmak, yıkmak için çaba göstermeyin, başaramayacaksınız diyor. Şimdi dünya ülkeleri, bakın rahmetlik Ecevit, Mehmet Sevgen'in ben burada il başkanıyken DSP'nin basın danışmanıydım. Ben ülkücü biriyim ama benim için ülkem, ülkemin huzuru varsa ben burada her şeyimi koruyabilirim, yürürüm. Çok güzel bir yerden geldiniz. Anlamda, Ülkemizin huzuru neden güzel. yok? Ekonomik sebeplerden var, dolayı. Hepsi var. zincirleme birbiriyle. Hayır, hadi. şöyle bir açıklamada bulunacağım. Müsaadenizle cümlenizi Hı. asla unutmayın. Bugün bir baba eve giderken acaba et mi alsam, sebze mi alsam, ekmek mi alsam diye düşünüyorsa, ay sonu faturalarını ödediğinde kirayı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorsa o ailede huzur Yine, yoktur yok, maalesef. tamam. Bak sen şunu söyleyeyim ya e, av edersiniz bu inan afaki söylemler bak şimdi şimdi sadece ha kira olayı doğru yüksek kira olayını hiçbir iktidar yükseltir mi değil. Bunların sebeplerini ne biliyor musunuz? Nedir? Evet, Samimi söylüyorum. Bakın, mevcut yönetimi yıpratmak, yıkmak koyun gibi güdülebilecek bir iktidarın olmaması. O Öyle bir iktidar olsa bugün saldırıya maruz kalınmaz. Mümkün değil. Ama sek ve idare edilmeyen bir iktidar olunca saldırıyorlar. Deminki dediğim çarkın Türkiye yerlisi. Neden? Bunun şunun maliyeti kaç lira? 2 lira. Anla mı? Evet. Üreten kim ben diyorum ki ekonomik anlamda zora sokmak için bunu 10 lira diyorum. Bak şimdi ayrı zamanda bu Hayır biz buna serbest bu, piyasa, bu, piyasa diyoruz. serbest bu piyasa ama işte bu yanlışlar da var. Serbest piyasa belli bir minimum maksimum olması lazım. Kesinlikle. Avrupa evet. gel. Bak şimdi patates, domates, bilmem ne görüyorsunuz değil mi? Takip ediyorsunuz mutlaka evet. mesleğiniz gereği. Ben de öyle. Tırlarla tırlarla döküyorlar. Adam diyor ki tarlada ben kendim de haberini yaptım. Para etmiyor diyor. Abi versin kaba konuşacağım. Ulan pez Demek. Para etmeyen bir şeyi bağından bahçenden emek verip dökeceğin şeyi niye döküyorsun? Niye tır kiralıyorsun da götürüp ya belki onlarca kilometre, yüz kilometre kire kire döküyorsun? Bunun deseni biliyor musun kızım? Arka plana bak. Varsa... Özür diliyorum. Ben perde arkasına belki bakıyorum paracı. kardeşim. Ben perde arkasına bakıyorum. 33 senedir basın mensubu olarak çalıştım. Hürriyetinden, tercümanla, Sabah'ından tut. Anladın mı? Ben haberin arkasına bakarım, perdenin arkasına bakarım. Kim süfle veriyor, kim yönetiyor ve para peşin alıyor pezevenk. O döken pezemeklere diyorum tamam mı? Götürüyor döktürüyor. Diyor ki ben tarlamda 2 lira satamıyorum diyor. Oysa parayı peşin aldı. Bu ülkenin huzurunu kaçırmak için şerefsiz ve İslam ve Türkiye Cumhuriyeti'nin karşıtı olan Avrupa'daki yöneticiler. Halkının çoğuna da demiyorum yöneticiler. Anladın mı kızım perdenin gerçekten yemin ediyorum arkasında bunlar dönüyor. Şimdi rahmetlik Ecevit döneminde CHP döneminde 3'lü 4'lü 5'lü koalisyon döneminde benim yaşımdan ya her ay yüzde 200 300 devalüsyon oluyordu. Bir Necdet Sezer miydi o Cumhurbaşkanı? Ya şöyle bizim Ya sizlerle şöyle anlaşamıyoruz. Lütfen mi? yanlış anlamayın. Onlarca geçmiş sürekli geçmişi konuşuyoruz. Onun, ama, sürekli ama geçmişi konuşuyoruz. Ama kıyaslama yani, yapmak için anlatıyorum. Yok diyeceğim? Yeni. Bir dakika. Özür dilerim. Bak şimdi. Özür dilerim. Bak şöyle bir şey var. Yani fatura o günlerden bugüne geldi. Kolay değil. Eskiden 20 30 sene önce babam bütün aileyi bırakın babamı anne Annem 13 tane kardeş. Tek dedem bütün aileyi geçindiriyordu. Buyurun şu an şu an şu an tek kişi bir aileyi geçindirebilir mi arkadaşlar? Tek kişi, tek kişi bir aileyi geçindirebilir mi? Evet efendim yapayım, yalan söylemeyin. Yok. Burada benden yaşça büyük insanlar var. Ben Hatay bir dakika. Ben Hatay deprem zedeyim efendim. İki seneden beri bizimkiler şu an 18 bin lira Gebze'de para ödüyorlar. Babam da emekli maaşıyla nasıl geçinecek? Bana onun bir hesabını verebilir misiniz? Emekli maaşı 9 kardeş değilim. Ben kend, kendi babamın ayağı kesilmiş kardeşim nasıl çalışacak? Bak demin ne Allah'ım ya Rabbim önceden 20 30 sene önce babamın kardeşle annemin kardeşleri 13 tane kardeş tek dedem bütün aileyi yetiştiriyordu bakın bütün aileyi yetişiyordu. nasıl yetiştiriyor ya bütün aileyi 13 kardeş Hı bu zamana... o zaman nasıl bakın aklını o zaman. Bakın nasıl bakın ya? ya yanlış anlamayın bakın 13 kardeşi yetişti. Bak annem ve dayılarım 13 tane kardeşi. Tek dedem tek Evet, tek dedem çalışıyordu ve bütün aileyi nasıl büyüttü o zaman? Nasıl büyüttü o zaman? Ya, ya, lütfen, lütfen. Şu an, bak, bakın bak. şu an ev kiraları uçmuş gitmiş. Emekli bir şey yapamıyor. Azgari ücretli, azgari ücreti 22 bin lira. Bak 22 bin lira. Bana ev bul bakayım. Ben bekarım, ben evlenemiyorum. Bana ev bul ya. 25 bin lira. Yok. Ben tek başımayım farz et. Ben tek başımayım. Nasıl Hayır. Şunu demek istiyorum kısaca bir dakika Ben Değil şunu anlatacağım de. size ee, O dedeniz o zaman da çok iyi ev alabiliyordu da, Dayılarım ve teyzelerim Annemle beraber 13 kişi O de dede kaldı. zamanında ev alabiliyordu evet. Sizin babanız da zamanında ev alabiliyordu Ama şu an o genç ya da ben ya da herhangi bir genç Ev alabilir mi? Tamam. İmkansız çocuk, çocuk Aslında, alamıyorsunuz. Alamıyorsunuz. Aslında alım gücü olarak ondan bahsettim Alıyorsunuz Alım tarım Yurt dışına bağlı kalmışız Bütün yiyeceklerimiz içeceklerimiz Benzinimiz mazotumuz mazot umuz her şeyimiz tabii Dolara bağlıdır efendim. Dolara bağlıdır. Dolara bağlıdır. Peki, kim bağladı? bağladı doları dolara? Ben mi bağladım ya? Kim bağladı? Tayyip mi bağladı? Kim bağladı? Ay, ay. Ay, ay. Kim bağladı? Doları, ben bağladı. bağladı. Bak. Şimdi Abicim dolar? bak bu, bu hükümet, hükümet geldiğinde dolar 3 liraydı. Şu an kaç? 36 lira. Ne dolar da. Bir gecede dolar 1500 lira oldu. Ne bir ne altı lira? 30, 30 lira oldu. 30 lirayı geçti. 30 lira. Geldiklerinde 3 liraydı. Geldiğinde dolar 1500 lira 1500. 1500 bir buçuk TL yaptı. Yani evet. Altın sıfır alırdı. Sıfır kızım, Ama bakın. Ama sen de. Kızım doları bir buçuk TL yapan kimdir? Tayyip'tir. 25 sene <laughs> önce. Allah razı olsun. Abi <laughs> açılalım tarifi tane, 30 <laughs> tane çeyrek altın alabiliyor. Şu an 3-4 tane çeyrek altın alabiliyorsunuz. Daha nasıl? Daha nasıl açıklayalım? Daha nasıl açıklayalım? Abi açıklasın bir de merak Bakın ediyorum. şimdi böyle bakın. Şu belav diyenler şöyle bir dinlesinler beni. Bakın size altını <laughs> anlatayım. Altını bilin öyle ezber konuşmayın. Bakın şimdi İran. İran'ın 20 bin ton altını vardır. İran senden neyi fazla? Amerika'ya bağlı değil İran. Amerika'ya bağlı değil kafa mi? Tutuyor. Peki Amerika'nın şu anda Tabii, peki Amerika'ya kafa tutuyor da. Yavrusu, Yok. İran, bir, dakika, yavru. bir de altından, altından, altından örnek vermeyelim de en basitinden ya temel ihtiyaçtan efendim, örnek verelim. Yumurtadan, sütten, peynirden müsaade. Sen İran'ın 21 ton altını var. Nerede aldı İran'ın altını? Bana İran'ın altını var hani nerede diyorsun yer yere Amerika'ya bağlı değil diyorsun. İran'ın altını 20 bin ton altını var nerede şimdi? Nerede? 15 bin ton Amerika'da. Aldı elinden. Ha sana ne oldu biliyor musun? İran'ın İran altına el konmadan önce, İran'ın altına el konmadan önce sen İran'dan altın ithal ediyorsun altın ithal ediyordun ve vatandaşına ucuz veriyordun. Çünkü senin, senin ürettiğin altın, Türkiye Cumhuriyeti ürettiği altın Türkiye'de tuvalet almaz. Türkiye'de tuvalet almaz. Müsebbibi kim? CHP. Satan CHP. Şeydeyi AKP, AKP değil. Neye sattı? Satan CHP. Neyi, sattı? Neyi mi sattı? Neyi sattı? 45 ton altına devleti sattı. 45 ne ton sattı? altına. Ne zaman? Ne zaman? O zaman da, Şimdi, Git e, bak e, orada sen. Bir dakika bir saate bir dakika. Senin 12 azal ve bilinmeyen azalar diye. 12 evet. azala evet. ve bilinmeyen azalar diye. İnönü'nün peşkeş ihtiyacalar vardır. Biliyor musun 12 de bilim yazar. Uçaklarımız var, savaş uçaklarımız var. Alalım niye haydi buyurun. Hayır niye savaşı almadın da vermedin Hayırlı bana? Savaşalım. İroni niye verdi de almadı Hayırlı da şey Kardeşim 2 seneden beri depremzedeyiz. Babamın ayağı kesilmiş burada. Şu an Gebze'de 18 18 bin lira kira ödüyoruz kira ve yardımlar ya. kesilmiş. Allah'ını seven, Muhammed'i seven emekli maaşıyla bu adam nasıl geçinecek? Bana hesap kitap yapan varsa buyursun. Ben sen hesap kitap yazayım. Sen Yalan söylüyorsun. A a yalan söylüyor. A nasıl yalan söylüyorum? Ne yardımı kesiyor? Ne, ne, He? Türkiye'de yapılan yavrum sosyal yavrum yardımlar dünyanın hiçbir yerinde yok. Ne iddiasına? Her geçen gün sosyal yardımlar bu ülkede bakın Almanya'ya gidin Almanya'ya gidin Anke Fransa İngiltere'ye gidin Anke. onlar bu ülkede sosyal adaleti Anke. oradan gelenler anlatıyordu diyor ki sosyal sahip. adalet var biz, sattık, biz, sattık, yardım, var. biz sattık, sattık. yardım biz var, tabii. CHP sattı değil mi Türk CHP tabii Türksel'i. bütün her tarafı bıraksana ya her şey özelleşti kardeşim yabancıya peşkeş çektiniz yok yol yaptınız diyorsunuz bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika yok yol yaptınız diyorsunuz yol yaptıysak bedava geçelim niye parayla geçiyoruz. Ha? Allah Allah. Ha? Sen devlete vergi mi Abi, vereceksin ki? En dünyada en, en çok vergi veren biziz beyefendi. Üç kere vergi veren var mı verecek adalet? adalet? Vereceksin vergi vermek zorundasın. Vergize yapılıyorsa biz Bir dakika. Müsaade. Bak şimdi. Ya. Bir hastane bir yapıldı. Saat. iki ayda sıra alamıyoruz ya. Hastane yaptı diyorlar. Sıra alabilen var mı? <laughs> doktor kalmadı. <gülüyor> sıra <gülüyor> alabilen var mı? Konuştuk. Bak bak hastaneden hastane geliyorum bak. Kuzenim var. Yurt dışına kaçtı. 3 tane kuzenim var. Tayyip Erdoğan'ın bir sözüyle gidip gitsinler dedi. Hepsi kaçtı doktorlar. Tabii doktor kalmadı. Ülkede doktor kalmadı. Kaç, kaç? Yabancı kaç. savaş ülkelerinden gelen doktorlara kaldık. Almayacak. Bir abi bir doktoru birbirimize niye kötü davranıyoruz? Niye gitti? gitti. Gitmedi abi, değil. Burada üniversiteyi bitirdi. Abi, Tekrar orada Geleceği master yapıyor, master yapıyor, master yapıyor ya.